Evet arkadaşlar, beklenen haber geldi. Ek tercihler açıklandı. Haftalardır, günlerdir merakla öğrencilerimiz, arkadaşlarımız soruyor. Hocam ne zaman, hocam ne zaman? Nihayet şu anda başladı. 25 Eylül, 30 Eylül arasında bu tercih haklarımızı kullanacağız. 25 Eylül, 30 Eylül arasında tercihimizi yapıyoruz. Dipnot, lütfen ücret yatırmayı unutmayalım. Hep tercih tercih konuşuluyor şu anda çocuklar ama lütfen onun da bir ücreti var. Onu da açıklama kısmına yazacağım. Lütfen burada tercihleri yaptık, onayladık, bitti. Olmuyor maalesef. Bir gün sonrasına kadar da süre verdiler ekstra. Orada paranızı, ücretini yatırıyorsunuz. Evet. İlk önce ne yapıyoruz? ÖSYM sayfasına girdik. Sayfaya girdikten sonra duyurular kısmına tıkladık. Hemen iki tane tablo çıktı. Gördüğün gibi. İki tabloda birinci tablo 2 yıllıklar, ikinci tablo 4 yıllıklar. Burada 2 yıllık ve 4 yıllıkta istediğim bölümleri, istediğim yerleri bakıyorum. Araştırıyorum, seçiyorum. Neye göre? Puanıma göre. Nasıl hocam? İlk tercihlerde böyle bir sınırlamam yoktu ama ikinci tercihlerde, ek tercihlerde sınırlıyız. Puanımız ve puanımızın altındakileri tercih edebiliyoruz sadece. Burada hemen onları tercihlerini yaptığım listeyi oluşturdum. İkinci noktada dikkat edeceğim nokta arkadaşlar, ikinci nokta şu. Boş kontenjanı çok az olan yerlerle doldurmayın listenizi. 24 tane hakkımız var. Okey.